Herkese merhaba. Daha önce TwinSpace'e okul haritasının nasıl ekleneceğine dair bilgi vermiştim. Bir hocamızın sorusuna istinaden üyelerin nasıl kendi okulunu bu haritaya ekleyeceğine dair bilgi vermek istiyorum. Eski videomuzda bununla ilgili bilgi eksikliği olduğunu hissettim. Aslında eksiklik demeyelim de tam olarak anlatılmamış işin gerçeği. Şimdi daha önce o videoda oluşturduğum harita burada görüyorsunuz. Kendi okuluma ekledim. Şimdi bunu paylaş butonunda paylaşıyorum. Şurada Drive paylaşımı var. Bu arada bu arayüz değişmiş, bilginiz olsun. Drive paylaşımı olarak aktarılmış. Videoda açık, işte kapalı, gizli şeklinde modlar vardı. Onları Drive paylaşımına alınmış. Drive paylaşımına bastıktan sonra şurada isterseniz mail adreslerinizi yazabilirsiniz. Bunların kime iletişim sağlayabileceğini, kimlerin düzenleyeceğine dair. Ama biz onunla hiç uğraşmıyoruz. Şurada değiştir dedik bağlantıyı alın kısmından. Burada bağlantıyı kopyaladan önce bağlantıya sahip olan herkes, normalde biraz önce ben bunu oynadığım için e, düzenleyen oldu ama görüntüleyen olarak çıkıyor, bilginiz olsun. Eğer görüntüle derseniz e, bu haritayı sadece görüntüleyebilirler. Yani kendi okullarını ekleyemezler. Düzenleyen dedik. Bağlantıyı kopyaladık arkadaşlar. Tamamlandı. Şimdi proje kurucusuyuz. Linkimizi aldık. Bu sefer e, projedeki üye kişilere bu linki göndermemiz lazım. Ben şu an Firefox üzerinden bu linki giriş yapacağım. Başka bir tarayıcı üzerinden nasıl gözüktüğüne dair. Evet, etwinning projesi Masal Konusu adlı projenin okulların sisteme kaydedilmesi için yapılmıştır diye bir bilgi var. Burada daha önce benim eklediğim okul. Şu an ben e, diğer hesapla bağımsız bir şekilde kendi okulumu ekleyeceğim. Şimdi diyelim ki bir il seçmemiz lazım. Şöyle zoom out yapıyoruz. Kendi okulumuz neredeyse. Şöyle Amasya'yı ekleyeceğim. Amasya'da bir bölgeye bu sefer Çağlarlı için ortaokulunu ekleyeyim. Şöyle arkadaşlar geldik. Üst tarafta işaretçi ekle butonu var. Lokasyonu seçiyorum. Buraya yazıyorum Çağlar Laçin Orta Okulu. Buraya isterseniz açıklama ekleyebilirsiniz. Kaydet butonuna bastığım takdirde işlemim bitiyor. Artık herkes, tüm üyeler kendi illerindeki okullarını ekledikten sonra bu sefer proje kurucusu ilk videoda olduğu gibi paylaş kısmından, yani ön izle kısmındaki o linki alıp TwinSpace'i iframe olarak yapıştırması gerekiyor. Bakalım proje kurucusunda nasıl gözüküyor, yani haritayı oluşturan kişi de. Şu an yenile diyelim haritamızı. Bakalım Amasya'da eklediğimiz okul gözükecek mi?
Bakın Çağlarla için ortaokul diye Amasya'da ikinci okulum oluştu. Sizler isterseniz hem üyeler hem de proje kurucuları bu tıkladığınızda lokasyonunuzun üzerine isterseniz rengini değiştirebilirsiniz. İsterseniz daha fazla simge sekmesine bakarak, basarak simgesini değiştirebilirsiniz. Ben burada mesela ekstradan şöyle bir şey düşündüm. Daha fazla simge kısmına e, videoyu çekmeden önce baktığımda hava durumu ile ilgili bakın lokasyonlar var. Yani simgeler mevcut. Bununla ilgili mesela e, Google Maps'te hava durumu ile ilgili bir etkinlik, bir faaliyet düzenlenebilir. Kendi ilimizdeki hava durumu nedir diye burada bakın bir harita oluşturtup çocuklara onunla hava durumu ile ilgili bilgi vermesi sağlanabilir. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.